Kültür adlı eserinde bir bakış adlı sunumuyla Profesör Doktor Erkin Emet sunumunu yapacak. Buyurun hocam.
Türk dünyasının doğusunda bir bozkurtla ilgili yazılan bir kitabı kısaca tanıtacağım. Bu teknik nedenlerle ters çıkmış. Şimdi bin dokuz yüz doksan yılında tanınmış Uygur yazar ve halk bilimcisi Profesör Doktor Eset Süleyman, Uygur Totem Medeniyeti adlı bir kitap kitabı bütün Türk boylarının kültürel belleğinde yer edinmiş ve çok eskilerden şimdiye dek getirilmiş olan kurt, böğre kültü üzerine kaleme alınmış oldukça kapsamlı ve değerli bir kaynaktır. Söz konusu eser, antropoloji, tarih, sosyoloji, etimoloji ve halk bilimi anlamında alanlarında çalışma yapan araştırmacıların başvurabileceği önemli bir kaynak konumundadır. Evet, kitabın giriş kısmında e, detaylı bahsediyor. Şimdi bu Esat Süleyman, e, Ürümçi'deki Şincan Üniversitesi'nin profesörü. Kendisi bin dokuz yüz doksan yılında yazıyor bu kitabı. iki bine kadar üç dört defa yayın evine gönderiyor. Yayın evi basmıyor. Orayı çıkaracaksın, burayı alacaksın diye. Çin'de bu e, bugün Bozkurt'la uğraşanlar Pan-Türküst diye toplama kampında. Kendisi şansına e, İsveç'te bir üniversitede görev yaparken iki bin on yedi yılında kamp başladı. Bununla beraber çalışan hocaların hepsi bugün hapiste. Bu kendisi İsveç'te çalıştıktan sonra bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışıyor. Böylece e, bu eseri e, en az, eğer Doğu Türkistan'da olsaydı en az on beş on altı yıl hapis cezası alacaktı. Kitabın ön kısmında, bu e, giriş kısmında totemizm anlayışının insanlık tarihindeki en eski inançlardan biri olduğunu e, tarihi süreçten bugüne kadar getiriyor. İkinci bölümde totem ve totemizm hakkında teoriler. Eserin Totem ve Totemizm hakkında Teoriler adlı birinci bölümünde yazar bu bölümde totem ve totemizm kavramları ve onların tanımı hakkında kısa bilgiler vermiş ve totem terimi hakkında çeşitli bilim insanlarının görüşlerini aktarmıştır. Geçelim. Kurt totemi ile ilgili efsaneler. Bu bölümde çeşitli bölgelerdeki kurt totemi üzerine ortaya çıkan efsanelere değinilmiş. Kurt totemi araştırmalarında efsanelerin önemi vurgulanmış ve çeşitli efsanelere yer verilerek ele alınan konu misallarla verilmiştir.
Üçüncü bölüm, kurt toteminin ortaya çıkışının temelleri. İlgili bölümde kurt kültürünün oluşmasında zemin hazırlayan çeşitli etkenler ve temeller ayrıntılı bir biçimde ele alınmıştır. Kültü olarak kurdun benimsenmesinin nedenleri ve işlevleri çeşitli anlatılardan örnekler verilerek aktarılmıştır. Dördüncü bölümü kurt toteminin milliliği ve dünyeviliği hakkında. Bu bölümde araştırmacı yazar, kurt toteminin Türk halklarında ve çeşitli halklarda nasıl totem haline geldiğini aktarmış olup, ayrıca bozkurt sembolünün Türk boylarının atalarının icadı olduğunu ve en önce kutsallaştırılıp totem yapılan hayvanlardan biri olduğunu ortaya koymuştur. Beşinci bölüm erken dönem sanatında kurt tasviri diye. Bu bölümde araştırmacı Eset Süleyman tarihsel dönemleri dikkate alarak kurt toteminin tarihi gelişimine dikkat çekmiştir. Kurt tasviri ile ilgili görselleri de kullanarak içeriğini zenginleştirmiştir. Altıncı bölüm Türk halklarındaki kurt kültü. Bu çok önemli bir bölüm. Bütün dünyadaki Türk boylarının e, kurtla ilgili şeylerini bu bölümde yer veriyor. Altıncı bölüm en kapsamlı bir bölüm. on iki alt başlıktan oluşuyor. Börü sözünün etimolojisi ve Türk lehçelerindeki türevleri, toz, ongun, totem. Üçüncüsü kurt totemiyle bağlı at koyma adetleri. Dördüncüsü kurt totemiyle ilgili millet ve kavim adları. Beşinci kurt adı ile ilgili yer adları. Altıncısı kurt totemiyle ilgili makam ve ünvanlar. Yedincisi kurt totemiyle ilgili tuğ ve armalar. Sekizincisi kurt totemiyle ilgili dil unsurları. Dokuz kurt totemiyle ilgili örf adetler. Onuncusu kurt totemiyle ilgili tabular. On birinci kurt totemiyle ilgili erken dönem tebabet. Bunda çok dikkatimi çekti. Kurt, bütün hayvanların organlarından tedavi yapmışlar Uygurlar milli tebabette. Ama kurt kutsal olduğu için onu sadece işte o bir takım organla tüylerini muska olarak kullandığı zaman iyileştiğini söylüyor. Çok araştırmış. Acaba bu kurtun organlarından da tedavi yaptı mı Türkler diye. Bu e, yok yani. Bu enteresan. Kurt totemi ile ilgili erken dönem milli sporlar ve çocuk oyunları adlı on iki alt başlıktan oluşuyor. Geçelim. Yedincisi de günümüz insanlarında totem bilinci. Bu bölümde dünyanın çeşitli ülkelerindeki araştırmacıların totem üzerine ortaya koyduğu çeşitli görüşleri içermektedir.
Sekizinci bölüm totemin unutulması ve modern eksiklik. Son bölümünde geçmişin hafız, hafızalarda diri kalması gerektiğini vurgulamış. Eseri Profesör Doktor Eset Süleyman şu sözle bitiriyor eserin sonunda. Diyor ki nihayet bozkurdun gözlerinden fışkıran ışıltılar karanlık geceleri ne kadar aydınlatabilirse bizim kökümüzü, gömülen geçmişimizi ve ve umutlarımızı umutlarımızı yükselen yük, e, yüklenen geleceğimizi de o kadar aydınlatacaktır sözüyle kitabı bitiriyor. Geçiyoruz. Kitabın önemi ne dediğiniz zaman bu kitap e, kurt totemi konusundaki bu kitapta bütün Türk soylu toplulukların, özellikle Uygur Türklerinin kültür tarihindeki önemli unsurlardan biri olan kurt kültünü oldukça detaylı, sistemli, belgelere dayalı bilimsel bir şekilde ortaya koymuştur. Eser Türkistan e, eser Türkistan kültür tarihini araştırma açısından oldukça önemlidir. Eserin içeriği oldukça zengin olup eserde dünyada kurt kültü ile ilgili yazıların hepsinden alıntılar almıştır. altı yüz tane kaynak hepsinden alıntı almış. İşte Güney Amerika'dan tutun ta işte Moğolistan, Japonya'ya kadar kurtla ilgili bütün şeyleri örnek olarak vermiş. Sonunda bu en erken bunu kutsallaştıran, totem olarak kullanan milletlerin, milletin Türk milleti olduğunu kitapta ortaya koyuyor. Kitapta bir yeni görüş var. Bir sürü yeni görüş var da ben e, bu bunu almaya uygun gördüm. Eset Süleyman Doğu Türkistan'daki pek çok yer adlarını araştırmış. Mesela bizde Doğu Türkistan'ın doğusunda Kumul bölgesinde Barköl diye bir yer var. Bu Barköl sözünün şimdiye kadar pek çok dilciler bunu Bareköl, hepsi göl, e, Beyreköl, işte yakındaki göl, çeşitli etmoloji vermişti buna. Bu bir şey eklemiş. Demiş ki bu Böğrüköl'den gelme demiş. Yani Böğrülerin yaşadığı çevresinde ama Uygurcu'da, eski Uygurcu'da O'nun A, A sesinin O'ya değişmesi yok. Onun için ben bir dilci olarak tabii e, biraz şey yaptım ama e, bu tip çok yeni şeyler var. Bir şeylere ipucu veriyor. Bunu araştırmamız için bundan sonra bununla ilgili örnekler veriyor.
Geçelim. Şimdi böğrü sözünün bütün Türklerdeki, bütün Türk lehçelerinde böğre, böğre, böğrü şeklinde ama Kazak Türklerinde kaskır, Tuvalarda, Anadolu Türklerinde bozkurt kurt şeklinde farklı şekilleri var. Bunların hepsini kaynak göstererek metinlerden alarak bunu göstermiş. Geçelim. Evet, böğrü kelimesi Ergenekon destanında demin hocalar bahsetti. Tam milattan önce onuncu yüzyılda Coğnamelerde geçtiğini, sonraki Çince kaynakların hepsinde bu var. Bunun dışında Türkçe kaynaklarda Irk Bitigi'de, Koço şiirlerinde, Orhon abidelerinde, Divan Lügat-ı Türk'te, Yusuf Has Hacip'in Kutat Kubilik adlı eserinde de görülür. Bunu da vermiş. Çince kaynaklarda böğrü kelimesi okunuşuna göre yazılmış. Mesela Kuzey Hanedanlık döneminde bunu e, Huli şeklinde, Fuli şeklinde yazıyor diyor. Ama Huli dediği e, tilki, Fuli dediği e, kurt. Bunu Tayvanlı bir Türkolog, buraya geçelim. Evet, Tayvanlı bir Türkolog bunu diyor ki Türkler tilki ile kurdu ayırt edemediği için bunu e, şey demiştir, e, Fuli demiştir diye yazıyor. Ama bu kitapta bazı Çince kaynaklardan yararlanarak Türklerin göçebe e, hayvancılıkla uğraşan toplum olduğu için bu tilkiyle e, böğrüyü ayırt edememesi mümkün değil. Çinli Türkologlarda öyle görüş var diyor. Mesela su kelimesi, bizim Çinli hoca, profesörler bize anlatıldı. Su kelimesini siz Çince'den aldınız. E, Göktürkçe'de sub diyor, suv diyor. Sonra bütün Türk lehçelerinde su. İnsanoğlu susuz yaşayamaz. Yani onu Çince'den alması mümkün değil. Yer kelimesi de öyle. Yer kelimesi bütün Türklerde, Kıpçaklarda cer deriz, biz yer deriz. Ama bizim Çinli profesörler bize derdi siz işte bizden aldınız. Yani biz daha kültürlüyüz. Siz bütün kelimeleri aldınız. Böyle bir şey var. Dolayısıyla burada pek çok Çince e, bu tip e, kurtla ilgili ta milattan önceden bugüne kadar olan kurtla ilgili kelimelerin hepsine kitapta yer vermiş. Mesela demin o e, Konuralp Hoca bahsetti. E, bu lang kelimesi kurt demek. Bugün, bugünkü Çinliler de mesela biz bala diyoruz e, Türk lehçelerinde, Anadolu'da çocuk diyor. Bütün lehçelerde bala. Uygur çocuklarını Çinliler balangzı derler. Lang, kurt kelimesiyle yazar. Kurdun yavrusu. Böyle çağırırlar. Yani bu o tarihten gelen o Türkiye e, Türk'ü bu işaretle yazıyor. Şimdi eserin diğer önemli özelliği, eserde yazar altı yüz civarında kaynaktan alıntı almış. Dünya ülkelerinde ve Çin'de kurtla ilgili yayınlanan kitap ve makalelerin hepsini taramış, görüşlere yer vermiştir. Mesela Esat Bozkurt'un adını bile Türkiye'deki Cumhuriyet'in ilk yıllarında nasıl soyad aldığı, sonra kurdun Anadolu'da nerelerde nasıl kullandığı hepsini bu kitapta kaynak göstererek almış, kapsamlı bir kaynak. Geçiyoruz. Bitmek üzere başkanım. Evet. Geçelim bunu. Kitabın arka, bunu arkaya geçelim. Bir dönelim bir tane. Burada e, kitabın bu Ergenekon'dan çıkış şeyi vermiş. O başta geçti e, şeydeki Oğuz Han Destanı'ndaki, Oğuzname'deki kurtla ilgili bir dörtlük kitabın sonunda. Önemli bir kaynak eser. Yani bunu Doğu Kitap Evi yeni yayınlandı. Ben e, e, Uygurçuk'tan yararlanarak bunu hazırladım. E, İstanbul'da yeni çıktı bu kitap. İlgi duyanlar yararlanabilir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.